Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol güneşli, koronasız güzel günler dileklerimizle bugünkü programımızı açıyoruz. Bugün çocuk çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Uğur Bey ile beraber sizden gelen sorulara ve genel konuları konuşacağız. Çocukluk çağında üst solunum yolları, özellikle bu mevsim geçişi yaşadığımız dönemde sık karşılaştığımız, hatta okullar tekrar açılıyor, eğitim başlıyor döneminde de Covid ana gündemli dönemimizde de bu hastalıklar nelerdir? Onlara cevap bulmaya çalışacağız. Size faydalı olmaya, bilgilendirmeye çalışacağız. Her zamanki gibi maskeyle açıyoruz programı. E, sosyal mesafeyi, el hijyenini ve maskenin önemini bir kez daha vurguluyoruz. E, şunu söylüyoruz, biz maskeyle, bu basit maskeyle kendimizi e, hastaların bolca girip çıktığı, hizmet verdiğimiz yerde e, bu maskeyle kendimizi koruyoruz. Onun için maske takımına, e, sosyal mesafeye dikkat edelim. Şunu da biliyoruz doktor bey, koruduğumuz yerde değil de asıl e, sosyal alanlarda, e, işte bir araya gelinme ortamlarında maskesiz olduğu yerde bulaşın daha fazla olduğunu biliyoruz. Şu anda Bursa özelinde konuşmak gerekirse sayılar bir ara çok yükselmişti. E, ama şimdi daha kontrol altında, ama gevşemeler e, tekrardan kötüye gidebileceğini bize gösterdi. E, ülke genelinde yedi yüzlere düşen vakalar e, çok daha yukarılara geldiğini biliyoruz. Biz sosyal mesafemizi sağladık. E, birbirimize dönük olmayacağız. Onun için maskeleri çıkaracağız. E, daha iyi anlaşılabilmek adına da maskesiz devam edeceğiz. E, hoş geldiniz. İyi misiniz doktor?
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. E, hayatımızdaki en önemli varlıklar çocuklarımızın hastalıklarını konuşacağız. E, bu mevsim geçişlerinde e, üst solunum yolları, yani hem e, işte burun, nezle, hem işte faranjit gibi tarif ettiğimiz hastalıkları konuşacağız. Bir genel giriş yapacak olursak nedir? Yani üst solunum yolu hastalıkları nelerdir?
Tabii bir giriş yapalım. Öncelikle tüm izleyicilerimize sağlıklı günler dileyerek başlıyorum. İnşallah sağlıklı günlerde görüşürüz diyelim.
İnşallah.
E, mevsim geçişiyle itibaren artık mevsimsel hastalıkları daha sık göreceğiz. E, çocukluk çağı polikliniklerimizin aslında çok büyük bir kısmında enfeksiyon hastalıkları oluşturuyor. Özellikle e, ani sıcaklık değişimlerinin olduğu bu mevsim geçişleri önemli. En sık gördüğümüz tablolar tabii ki viral enfeksiyonlar. Pek çok virüs enfeksiyonu bu dönemlerde görüyoruz. Özellikle nezle, grip tabloları. E, soğuk algınlığı şeklinde bir burun akıntısı, hapşırık, öksürük şeklinde başlayan ateşin çoğunlukla eşlik etmediği nezle tabloları. Bunun yanında ateşin de bir arada olabileceği influenza dediğimiz halk arasındaki isimle grip hastalığımız çok yaygın.
Ee, bunun yanında yine bademcik iltihabı dediğimiz tonsilit tabloları, kulak iltihabı dediğimiz otit tabloları bu dönemlerde çok sık görülüyor. Yine biraz daha büyük çocukların sorunu olmakla beraber sinüzit yine görebiliyoruz bu yaş gruplarında.
Hı hı.
Biraz da diğer enfeksiyonların ilerlemiş şeklinde ortaya çıkıyor. Bunlar bizim poliklinimizde genel bir çerçevesini oluşturuyor bu, bu yaş gruplarında ve bu mevsim itibariyle. Tabii ki e, sık görülen bir tablo, dikkat etmek gerekiyor bu yaş gruplarında.
Peki bu mevsimde alerjiyle de karşılaşıyor muyuz? Alerji de
Tabii yani alerjik hastalıklar da aslında enfeksiyonlarla çok yakın bir ilişki içinde. Enfeksiyonlar alerjileri tetikliyor. Alerjisi olan hasta, hastalarımızda enfeksiyon hastalıkları çok daha fazla görülüyor. Aslında birbirini tetikleyen bir süreç bu. Dolayısıyla çoğu zaman da iç içe geçmiş bir şekilde buluyoruz. Çok hasta oluyor dediğimiz çocukların pek çoğunda alerjik hastalık çıkıyor. Alerjisi olan çocuklarda da enfeksiyon hastalıklarının sıklığını görüyoruz. Beraber değerlendirilmesi gereken muayene bulguları.
yani alerji oradaki yapıyı bozuyor o zaman.
Tabii yapıyı bozduğu için daha sık enfeksiyon oluyor. Enfeksiyon nedeniyle bozulan yapı alerjiyi tetikleyebiliyor. O açıdan böyle çok öksürüyor, hapşırıyor, burnu akıyor, burunda tıkanıklık hissediyor dediklerimizin pek çoğunda da özellikle de tekrarlayıcı uzun sürelerle olan tablolarda altta bir alerjik hastalık tablosu da çıkıyor.
Arayacağız. Peki bu e, daha çok viral kaynaklı ve bakteriyel kaynaklı olan enfeksiyonlarda bulgular nedir? Yani e, veya hangi bulgular hekime başvurma? Yani hafif bir burun akıntısı da da mı hekime başvursunlar? Yoksa işte bademciği, boğazı çok şişti o zaman mı gelsin? E, yani nedir etmenler? Sonra da hangi aşamalarda e, size gelsinler?
Şimdi üst solunum yolu enfeksiyonların tabii ki spektrum çok geniş tablosu, yelpazesi. Çok hafif böyle soğuk algınlığı, burun akıntısı, hafif keyifsizlikten başlıyor da çok ciddi ateşler, düşürülemeyen evde kırk derecelere varan ateşler, yoğun öksürükler, solunum sıkıntısına varacak kadar alt solunum yolu enfeksiyonuna kadar ilerleyecek şekilde tablomuz var.
Hı hı.
Yelpaze çok geniş. Aslında burada kriter şöyle, yani aileyi rahatsız eden gördüğümüz bir hastalık tablosu özellikle de bir iki gün içerisinde geçmiyorsa, rahatsız edici bir hale ulaşmışsa tabii ki bir hekim kontrolünden geçmesi önemli.
Hı hı.
Ama özellikle uyarıcı olan semptomlar nedir dersek ateş bizim için çok çok önemli tabii ki.
Hı hı.
Ateşin eşlik ettiği, özellikle otuz sekiz derecenin üzerinde ateşin tekrarladığı, ateş düşürücüye rağmen ikinci kere, üçüncü kere tekrarlıyor dediğimiz tablolar. Bunun yanı sıra öksürük yine bizim için önemli bir semptom.
Hı hı.
Tabii ki hani burun akıntısı, hapşırık var, bir iki gün oldu geçti, bunlar çok önemli olmayabilir. Ama ateş ve öksürük varsa özellikle çocuklarımızda altta bir önemli rahatsızlık, hastalık ya da alerjik bir tablo olma ihtimali de oluyor.
Hı hı.
O açıdan özellikle ateşi vurgulamak istiyorum aileler için.
Yani hele bu dönemde işte yani Covid'de her ateşte, her öksürükte acaba dediğimiz bu dönemde nasıl hareket etsinler? Yani Ya işte ateşi biraz yükseldiği zaman bir test yaptırma ihtiyacı oluyor mu?
Tabii. Şöyle, test yaptırma ihtiyacından ziyade bence bir hekim muayenesi çok çok daha sağlıklı.
Hı.
Çünkü tabii ki Covid enfeksiyonu şu an günümüzün, ülkemizin bir gerçeği. Uzun zamandır da bununla mücadele ediyoruz ama Covid'in olması demek diğer bütün enfeksiyon hastalıklarının ortadan kalktığı anlamına gelmiyor.
Dünya. Hı. Evet.
Covid yokken de biz pek çok hastalıkla kış döneminde ateşe yol açan, öksürüğe yol açan hastalıklara tedaviyle ilgileniyorduk, uğraşıyorduk.
Hı hı.
Bu hastalıklar hala sebat ediyor. Sonuçta bunlar Covid çıktı diye bir yere gitmediler. Dolayısıyla öncelikle aileler panik olup test peşinde koşmaktan ziyade bir hekim muayenesine başvurup muayene bulgularını görüp acaba Covid'den şüphelenilecek bir durum var mıdır, yok mudur, yoksa sadece mevsimsel bahsettiğimiz gibi bir viral veya bakteriyel bir enfeksiyon mu söz konusu? Bu kararı bence hekime bırakmaları çok çok daha sağlıklı. Aileler çünkü gereksiz yere de panik olabiliyorlar. O noktada hekimin öyküyle, muayene bulgularıyla ulaştığı karara göre gerekiyorsa tetkiklerini planlayıp Covid'den şüpheleniyorsa da ona yönelik testini planlamak çok çok daha sağlıklı olacak. Çünkü biz hep hekimlikte deriz, testleri değil hastaları tedavi etmemiz lazım bizim. Çünkü her test doğru sonuç vermeyebilir, altta çıkabilir, üstte çıkabilir.
Evet.
Bunlar bizi hasta eden şeyler değil. Öncelik her zaman öykü, muayene ve klinik bulguları.
Evet. Ee, çocuklarda e, mesela tekrarlayan bu sefer boğaz ağrıları oluyor. İşte bildiğimiz altta yatan bir sebep arıyor muyuz o zaman? Yoksa şey mi? Hani ileri tedaviye gerek oluyor mu sizin açınızdan?
Tabii. Şöyle, çocuktan çocuğa tabii ki öyküden öyküye çok değişken bu. Ama genel anlamda bizim en çok ailelerden de aldığımız geri dönüş soru şu oluyor. Benim çocuğum çok sık hasta oluyor. Acaba altta bir şeyim var, benim çocuğumda başka bir sıkıntım var.
Hı.
Ben işte ayda bir getiriyorum, her seferinde antibiyotik kullanıyoruz.
Çok çabuk hasta oluyor.
Tabii çok çabuk hasta oluyor.
Evet.
Buluttan nem kapıyor adeta. En ufak bir kimse de olsa etrafına hemen hasta oluyor. Bizim bu noktada tabii ki belli kriterlerimiz var. Ee, çocuklarda bağışıklık sistemi yetersiz olduğunda tabii ki sık enfeksiyonlar görüyoruz.
Hı.
Bunlar için uyarıcı olan şeyler bizim açımızdan şöyle. Yılda on on ikiye kadar üst solunum yolu enfeksiyonları çocuklarda görülebiliyor. Bir soğuk algını, nezle, grip tabloları.
on on iki aslında çok şey bir rakam.
İlla tabii ayda bire denk gelir. Yani aslına bakarsak çok da böyle çok sık hasta oluyor dediklerimizin altından her zaman bir şey çıkmayabiliyor.
Hı. Hı.
Ama e, özellikle bazı enfeksiyonların sık görülmesi, antibiyotik kullanmayı gerektiren yılda altının üzerinde enfeksiyon tablosu gör- görmek, özellikle ağır enfeksiyonları görmek, yılda ikinin üzerinde zatürre görmek, yılda ikinin üzerinde sinüzit tablosu görmek bir çocukta, tek bir sefer bile olsa bir eklem iltihabı veya bir menenjit dediğimiz beyin zarlarının iltihabını görmek bizim açımızdan olağan dışı enfeksiyonlar olduğu için mutlaka altta yatan bir şey var mıdır diye araştırılması gereken bir tablo. O açıdan da biz sık geçirilen enfeksiyon şikayeti olan çocukları da mutlaka bir tarıyoruz.
Acaba altta yatan bağışıklık sistemini zayıflatan bir şey var mı? En önemli nedenler kansızlık.
Başka bir hastalık arıyoruz.
Tabii kansızlık olabilir.
Bağışıklık sistemi baskılayan bir hastalık arıyoruz.
Tabii. Ya çocuğumuzun normal direncini bağışıklık sistemini sağlamasına engel olan bir durum var mı?
Evet.
Özellikle en sık gördüklerimiz ülkemizde anemi, kansızlık dediğimiz tablo çok maalesef fazla.
Hmm.
Demir eksikliği özellikle fazla. Bunun yanı sıra diğer vitamin değerlerimiz, vitamin B on iki dediğimiz, folik asit dediğimiz değerlerimiz çok düşük.
O tarafı da soracağım. Yani bazen işte aileler geliyor ya çok hasta oluyor, bir şey versek çocuğa. Ne önerirsiniz? Vitamin mi verelim? İşte kilo alma şurubu var mıdır? Yani onlar size sık gelen sorular.
Tabii tabii ailelerimizden en çok ya biz ne kullanalım da artık hasta olmayalım dediğimiz tablolar çok fazla.
Evet. Hepimizin merak ettiği konu aslında.
Tabii. Ya bu noktada aslında üzerine basa basa her hastamda da söylediğim nokta öncelikle sağlıklı bir beslenme düzeni. Yani sağlıklı beslenme olmadıktan sonra, temel şeylerde hata olduktan sonra vereceğimiz desteklerin faydası çok sınırlı. Onun için öncelikle abur cuburdan uzak durarak, e, fabrikasyon gıdalardan uzak durarak, paketli gıda tüketimini sınırlayarak, mümkünse yok ederek değişimli, dönüşümlü, mevsimine uygun bir beslenme düzeni mutlaka kurmak gerekiyor. Kırmızı et, balık, mevsimine uygun sebze meyve tüketimi gibi, kahvaltı çeşitleri gibi bunları mutlaka tüketelim. Bunun dışında da tabii ki desteklerle ilgili pek çok yayın var. Aslında bizim de pek çok zaman araştırdığımız önemli bir konu bu. Tıp dünyası da bunun üzerine kafa yoruyor. Sürekli çalışmalar var. Şu an e, netliğe kavuşan pek çok şey var. Özellikle D vitamini desteğinin bağışıklık sistemini artırdığına dair, viral enfeksiyon sıklığını azalttığına dair ki hatta güncel COVID enfeksiyonu içinde hatta tedavide verilmesini bile tartışan yayınlar var.
Hı.
O nedenle D vitamini desteğinin ben önemli olduğunu düşünüyorum. Mutlaka ölçümünü yaptırıp gelişi güzel kullanmadan tabii ki onun da riskleri var. Bunun yanında bir çinko desteğinin mutlaka faydalı olduğunu düşünüyorum. Yine bitkisel destek anlamında beta-glukan dediğimiz özel bir madde içeren şuruplar var beslenme desteği anlamında. Bunlar kış dönemi boyunca tercih edilebilir. Yine balık yağı önemli bir soru. Ailelerin verelim mi vermeyelim mi çok e, bizim de günlük polikliniğimizde, pratiğimizde hangi sebeple görürsek görelim aileler bunu soruyor.
Hı.
Enfeksiyon için getirmiş olsa da, büyüme gelişme geriliği için getirmiş olsa da soruyorlar. O noktada da mutlaka düzenli haftada bir iki kez balık tüketimini öneriyoruz tabii ki sağlıklı olsun. Hamsi, sardalya, istavrit gibi yazı somon balığı şeklinde.
Hı.
Ama bunu düzenli yapamıyorum, biz yiyemiyoruz farklı nedenlerle, aile olarak biz de yiyemiyoruz veya çocuğumuz sevmiyor, yemiyor diyenler de mutlaka bir balık yağı desteğini de uygun şekilde vermekte fayda var.
Dışarıdan ama ana şey dengeli beslenme yani evet.
Tabii takviye olarak. Tabii asıl olan beslenme, bunların hepsi destekleyici olabilir ama işin öz, özünü kaçırmamak lazım. İşin özünde ve sağlıklı beslenmenin olduğunu unutmamak lazım.
O tahlilleri söylüyordunuz vitaminlerle ilgili yani altta bir neden ararken evet.
Tabii yani e, sık enfeksiyon geçiriyor. Neyi araştıralım? Öncelikle ülkemiz şartlarında kansızlığı, demir eksikliğini, bunun yanında folik asit, B on iki gibi vitamin eksikliklerini mutlaka düşünmek lazım. Bunun yanı sıra tiroid fonksiyonları bizim için önemli. Bazen onlar da e, enfeksiyonlar için yatkınlık yaratabiliyor. Yine bağışıklık, bağışıklık sisteminin genel göstergesi olan bizim immünoglobulin dediğimiz bağışıklık proteinlerini özellikle şüphelendiğimiz hastalarda istiyoruz.
Daha spesifik bir şekilde. Bir genel vücudun çalışma şeklini, düzenini, organların aktivitesini ölçmek için genel bir taramasını, tetkiklerini yapmak böyle sık enfeksiyon olan hastalarda uygun oluyor. Çoğu zaman görüyoruz kansızlığını düzelttiğimizde çocuk normale dönüyor, hastalık sıklığı azalıyor, her şey ortadan kalkıyor. Buna yol açan altta olan bir sebep varsa yok etmek o açıdan çok çok önemli oluyor bizim pratiğimizde.
Yani dengeyi, dengeyi yakalayıp sağlayabilmek.
Tabii.
Ee, bir de şeyi soracağım, yani üst solunum yolu enfeksiyonları olunca işte bir bademcik e, iltihabı ve e, adenoid dediğimiz e, geniz eti. E, onlarda e, yaklaşım nasıl oluyor peki? Yani hani e, daha önce aslında K B B ile e, konuşmuştuk biz bunu, Gür, Gür, Gürkan Bey'le konuşmuştuk ama e, yeni dinleyenler için oradaki yaklaşım nasıl olması lazım?
Ortak alanımız. Geniz eti e, küçük yaşlardan itibaren aslında önemli bir problem bizim açımızdan da çocukluk çağında. Özellikle e, geniz eti büyüdüğünde, hava akımını, hava pasajını engellediğinde yine hastalık sıklığının arttığını görüyoruz biz. O nedenle K B B ile beraber ortak bir değerlendirmeyle eğer hava akımını engelliyorsa, hava pasajını engelliyorsa, çok büyümüşse, ameliyat endikasyonu varsa biz çocuk e, öncelikle biz şüphe, öyküde şüpheleniyoruz.
Hı hı. Ya nasıl karar veriyoruz büyüyüp büyümediğine?
Olabilir mi acaba?
Hı hı.
Çocuklarda sürekli bir burun tıkanıklığı, burunda hırıltı, geniz tıkanıklığı, sürekli sık enfeksiyonla başvuruyor bize. Biz şüphelendikten sonra mutlaka kulak burun boğaz hekimi arkadaşlarımızla konsülte ediyoruz hastamızı. Bir görüşmenizde fayda var diyoruz. Onlar gerekse e, kameralı sistemle, daha küçük bir çocuksa grafiğiyle de değerlendiriyorlar. Eğer belli bir boyutun üzerindeyse, hava yolunu tıkıyorsa da kulak burun boğazın endikasyonuyla da ameliyatını ben de öneriyorum mutlaka.
Hı
Burada kulak burun boğaz hekiminin görüşü de önemli. Yani bu ameliyattan yeterince fayda görüp görmeyeceği, gerek olup olmadığına karar vermek lazım beraber.
hı.
Onun da uygun görüşüyle beraber yapılmasını tavsiye ediyoruz. Her yaşta da yapılabilir. Hani bir şu yaşa kadar beklensin gibi şeyimiz adenoidde yok geniz etinde. Çünkü çok yaşam konforu sağlıyor hakikaten çocuklarda. Sürekli horlayan, gece uyuyamayan, sürekli hasta olan bir çocukta geniz etinin alınmasından sonrasında toparladığını görüyoruz. Bu kararı beraber yapmak lazım.
Hı hı.
Ee, bademcik iltihapları için de tabii ki genel bir endikasyon var. Yılda altı ve üzerinde antibiyotik kullanmayı gerektirecek bir boğaz enfeksiyonu yaşıyorsa çocuğumuz, böyle bir tabloda yine kulak burun boğazında onayını alarak, onun da fikrini alarak ameliyatın yapılmasını tavsiye ederiz.
Hı hı.
Böyle bir tabloda enfeksiyon sıklığının ameliyat sonrasında düştüğünü, sıfırlandığını görüyoruz. O açıdan çocuğu hast- hastadan hastaya tabii ki değerlendirmek lazım. Her çocuğu kendi özelinde görmek lazım. Ama genelde bu endikasyonlarla ameliyatını düzenlemek uygun olur diye düşünüyoruz.
Bir de şunu sormak istiyorum. Tedavi tarafında yani hani baktık üst solunum yolu enfeksiyonu var.
E, hastalar şunu da yaşıyor işte, ne zaman antibiyotik, ne zaman işte destek tedavisi veya o, o grip ilaçları tarzındaki ilaçlar kullanılması lazım. İşte bazen diyor ki ya doktora gittim antibiyotik vermedi bana. Veya işte kimi aile diyor ki hemen antibiyotik verdi. Neye göre karar veriyoruz?
Evet.
Oradaki süreç nedir?
Bu noktada hastanın şikayetleri ve bizim muayene bulgularımız çok çok kıymetli. Biz çoğu zaman hastadan dinlediğimiz, aileden dinlediğimiz öyküyle ve yaptığımız muayenenin sonucunda etkenin ne olduğunu aşağı yukarı çoğu zaman karar verebiliyoruz. Eğer etkenimiz virüsse, viral bir hastalık söz konusuysa zaten antibiyotin yeri olmayacaktır. Ancak destek tedaviler, yeterli sıvı alımını, tabii ki semptomları gidermek için burnu akıyordur, hapşırıyordur, öksürüyordur, bunları azaltacak tedavileri desteklemek lazım. Yine sağlıklı beslenme, meyve sebze desteği, özellikle sıvı alımı yeterli oluyor. Ama muayene bulgularında bakteriyel enfeksiyon, antibiyotik kullanmaya gerektiren bulgularımız oluyor. Spesifik biz bunları bazen görebiliyoruz. Bir bademciğine bakıyoruz ki bakteriyel enfeksiyon düşündürecek, üzerinde beyaz beyaz lekelenmeler var.
Hı.
Bizim eksudatif tonsillitlerimiz var.
Kriptik.
Böyle bir tabloda zaten öykü de uyumluysa antibiyotik gerektirdiğini zaten muayeneyle bile karar verebiliyoruz. Diyelim ki böyle arada kaldığımız vakalar var ki oluyor. Muayene bulgularıyla veya öyküyle tam netleştiremedik. Böyle bir tabloda da, da tabii ki laboratuvar bulgularından faydalanmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Testlerini istiyoruz. Enfeksiyon değerlerimizde yükseklik görürsek de o zaman antibiyotik tedavisini verelim diyoruz. Ama antibiyotik vermemiz gereken ya da gerekmeyen hangi grup olursa olsun destek tedaviler mutlaka aynı. Bol sıvı alımı özellikle bu dönemlerde, istirahat mümkün oldukça, beslenmesine dikkat etmek, yine bu süreçte mutlaka vitamin mineral desteği sağlamak, özellikle bunu doğal yollarla, meyvelerle alsın deriz, doğal yollarla.
Hı hı.
Bunlara dikkat edip uygun tedaviyle de tedavisini tamamlamak farklı.
Destekliyoruz. Peki bazen viral enfeksiyonda antibiyotik vermiyoruz ama e, bazı şeyde de viral enfeksiyonlarda ikincil dediğimiz bakteriyel enfeksiyonlar oluşabiliyor. Orada öyle bir ayrım var mı? Yani hani şu hasta grubuna e, antibiyotikte profilaksi amaçlı başlayalım veya tabloyu izleyerek mi görüyoruz? Yani hasta toparlamadı, viral tarafı toparladı ama bünye düşmüştü, üstüne de bir e, bakteriyel enfeksiyon eklendi. Orada bir ayrım yapabileceğimiz bir şey var mı?
Şöyle,
Yoksa genel hasta, hastanın genel tablosuna e, göre mi bakılıyor? Veya bazı çocuk da e, viral enfeksiyonun üstüne kesin bakteriyel de bitiyor.
tabii hep yine bizim e, tıp nosyonumuzda söylenir. Hasta, hastalık yoktur, hasta vardır diye.
Hı hı.
Hasta çok farklı. Her hastalık farklı şekillerde seyredebiliyor. Genel yaklaşımımız şu. Eğer tamamen sağlıklı bir çocuksa, kronik bir solunum yolu hastalığı yoksa, altta yatan bir problemi yoksa, organ problemleri yok, Allah korusun kötü huylu hastalık tabloları yok, kısacası hastalığı ağır geçirmesine yol açacak, altta yatan bir problemi olmayan standart sağlıklı bir çocukta viral enfeksiyon düşündüysek tedavisini iki gün üç gün ateş takibi yaparak izleyelim diyebiliriz. Ha ateşler düşmedi üçüncü günden sonra görelim deriz. Gerekiyorsa tetkiklerini yapalım deriz.
Hı hı.
Ha gerekiyorsa da antibiyotiğini tekrar başlayalım deriz. Ama özel hasta gruplarımız var. Hepimizin karşılaştığı hastalar bunlar.
Kronik sorunları olan çocuklar, kronik solunum yolu hastalıkları olabiliyor, konjenital dediğimiz doğumsal kalp hastalıkları olabiliyor. Bunun yanında bağışıklık sistemini düşürecek kronik rahatsızlık ve böbrek hastalığı oluyor, ilaç kullanıyor.
Hı hı.
Allah korusun kötü huylu tedaviler alan çocuklarımız var, kemoterapiler, radyoterapiler alan.
Evet.
Şimdi bunlar da çoğu zaman işi riske bırakamıyoruz. Çünkü viral enfeksiyon olsa bile, viral enfeksiyon düşünsek bile üzerine bir bakteriyel enfeksiyon eklenme riski çok yüksek vücut dirençleri düşük olduğu için. Böyle hastalarda genellikle riske atmadan da biz antibiyotik tedavisini başlıyoruz. Zaten bu çocuklar bizim çoğumuzda ben olayım diğer hekim arkadaşlarım olsun zaten bildiği, tanıdığı, takip ettiği hastalar oluyor. Öyle olduğu için bunlar da süreci de daha bildiğimiz için nasıl seyrettiğini, risk varsa, muayenede bulgumuz varsa, kötüleşebileceğiyle ilgili bir bulgumuz var veya düşüncemiz varsa tabii ki başlıyoruz.
Hı hı. Genel düşkünlük hali varsa.
Riske atmayalım diyoruz.
Ama biz olabildiğince antibiyotik vermek istemeyiz.
Tabii, tabii ki.
Gereksiz antibiyotik, yani gereksiz ağrı kesici bile, yani aslında şeyde bizim genel yaklaşımımız önce zarar verme.
Gereksiz antibiyotikten kaçınmak lazım.
Çünkü dışarıdan alınan her ilaç vücuda aslında bir yük. Ya böbreklerden ya karaciğerden atılıyor.
Tabii ki.
Onun için yük. Ee,
Benim de her zaman söylediğim bir şey var. Sonuçta vücuda giren her şeyin bir etkisi kadar bir yan etkisi de olacaktır. Gıdalar dahi alıyoruz da alerjiyle karşılaşabiliyoruz. Sonuçta vücuda giren her şeyin istemediğimiz yan etkileri de olabilir. Onun için mümkün mertebe zorunluluk olmadıktan sonra ilaçları seçerek kullanmak, gerektiğinde kullanmak en önemli çözüm. Antibiyotiği de mümkün oldukça seçmek lazım. Risk altındaki gruplarda daha erken başlamak daha doğru gibi görünüyor.
hı hı. Ee, sorulara da bir bakalım. Şimdi bir e, izleyenimiz tabii dönem korona dönemi olunca e, çocuğumda geçmeyen bir burun tıkanıklığı var diyor.
Tabii.
Koronadan şüphelenmem gerekir mi demiş.
Yani şöyle, tabii burun tıkanıklığı tek başına
Bir ara şey vardı böyle, korona burnun akıyorsa korona değilsindir, burnun tıkanıksa koronasındır gibi bir şeyler vardı veya tam tersi.
tek başına burun tıkanıklığıyla tabii söylemek zor.
Zor. Hı.
Ateş daha spesifik, yüksek ateş, öksürük, özellikle solunum sıkıntıları çok çok daha spesifik. Zor nefes alıyorsa, hızlı nefes alıyorsa böyle tablolarda düşünmek daha olası ama sadece burun tıkanıklığıyla tabii Covid düşünmek biraz daha düşük bir ihtimal diye düşünüyorum.
Ama yine de e, bir muayeneden muayeneden e, evet.
Tabii ki eğer uzun süredir devam eden şikayeti varsa muayene mutlaka gerekir.
Yani şunu da biliyoruz tabii, çok paranoyaya da gerek yok ama e, bazı hastalarda da hiç e, klinik bulgu yokken pozitif çıkan, işte yurt dışına çıkış testlerinde e, öyle hastalara da denk geliyoruz. Çok paranoya da yapmadan e, o anlamda tedbirli olup e, hayata devam etme gereksinimi var. E, ama e, semptom olmadan da korona çıktığını biliyoruz. Herkes pozitifmiş, kendini pozitifmiş gibi davranmaya devam edeceğiz. Orada başka yapacak bir şey yok.
Bir de diğer tarafı da var bu konunun. Şimdi bazen hastalarımızdan görüyoruz, geliyorlar.
Ya işte öksürüyordu üç gündür beş gündür ama işte korona var diye ben getirmek istemedim. Ama bu bir yandan da hastalık ilerliyor. Şimdi bir de o, o noktası da var.
Hmm, tamam.
Şimdi Covid için önlemleri alacağız tabii ki, hepimiz alıyoruz.
Evet, öyle bir şey de var.
Ama biz şimdi son günlerde şunları da duymaya başladık. Covid var diye korkuyoruz diye hastaneye gelmeyip sonra komplikasyonlarıyla çok ciddi seyreden hastalık tabloları.
Hmm.
Erişkinlerde de var, çocuklarda da var. Önceden işte bir ilaçla, belki bir antibiyotikle ayakta te- tedavi edilecek bir hastayı yatırmak zorunda kalıyoruz beklettiği için. O noktada da bizim önerimiz tabii ki sosyal hayata dikkat edelim, maskemize, mesafemize dikkat edelim ama bir şey olduğunda da kulağımızın üstüne yatıp bir şey yoktur deyip evde oturmak da çok mantıklı bir şey değil.
Evet, evet. Daha büyük sorunlara yol açabilir.
Tabii yani muhakkak bir sorunumuz varsa gidip çözüm aramakta fayda var.
Ee, Nergis Hanım da belli aralıklarla kulağında iltihap oluyor demiş. Akıyor, işte koku oluyor gibi demiş. Ee, tabii üst solunum yolları enfeksiyonun bir şeyi de e, yan etkisi de kulaklar.
Tabii sık geçirilen üst solunum yolu enfeksiyonları, nezle, grip gibi, soğuk algınlığı gibi olsa bile bazen kulaklara doğru yansımak, otite çevirme riski de oluyor kulak iltihabına.
Hmm.
Bu noktada tabii ki muayene bulguları önemli. Yani altta ne göreceğiz, bir orta kulak iltihabı var mı, tedavi vermek gerekecek mi? Özellikle sık tekrarlayan kulak iltihabı varsa da beraber tabii yani muhakkak görüşmesi lazım.
Yani akıntı varsa hemen zaten doktora hızlıca başvurması lazım.
Hatta gerekiyorsa kulak burun boğaz hekimi arkadaşlarımızla da konsült edip beraber değerlendirip tedavisini düzenlemek sağlıklı olur. Çünkü onun da komplikasyon, bunlar artık enfeksiyon hastalıkları tedavi edilmediğinde bir sonraki aşama, bir sonraki aşama bizim mastoidit dediğimiz kulak kemiklerinin iltihabına kadar gidebiliyor ki çok çok ciddi tablolar. Ona da mahal vermemek lazım.
Yani tedbirli davransınlar.
Tabii ki bir muayenesini yaptırıp netleştirmekte fayda var.
Evet. Yani çünkü akı, akıntı da varsa evet, e, belirtiler nelerdir gibi sormuş üst solunum yollarında. Aslında genel olarak söylemiştik. Tekrar bir e, evet.
Burun akıntısı, burun tıkanıklığı, hapşırık, öksürük, boğaz ağrısı, genizde yutma hissi, sürekli bir akıntı hissi, bunlar bizim açımızdan özellikle de ateş. Bunlar en sık gördüğümüz kulakta ağrı, kulakta akıntı gibi üst solunum yolu enfeksiyonu bulguları.
Peki üst solunum yolu enfeksiyonu ne zaman hani alta, yani öksürük ne kadar hani alt solunum yoluna döndüğünü nasıl anlayabiliyoruz? Yani öksürük mü oradaki şey çizgi?
Şöyle tabii yani öksürük alt solunum yolu enfeksiyonu önemli bir bulgusu.
İşte hani balgam mı veya balgamın rengi,
Balgama çevirmesi, ateşin ateş vardı diyelim, ateşin devam etmesi, düşmemesi, ateş yoksa sonradan ateşin eklenmiş olması. Öksürük önceden kuruydu, çok hafifti, tek tüktü. Sonrasında sadece geceydi, yatarkendi, sonrasında gün içine yayıldı, arttı, balgamlı hale geldi, balgam çıkarmaya başladı. Özellikle hırıltı başladı. Çocuk nefes alırken zorlanıyor, hızlı solu, soluyor, bunlar bir sonraki aşamalar tabii. Artık öksürüğün karakteri değiştiğinde, balgamlı hale geldiğinde, sayısı sıklığı arttığında mutlaka ileriye bir gidiş olduğunu gördüğümüzde artık bunun mutlaka bir hekim kontrolünde değerlendirilmesi uygun olacak demektir.
yani aşağılara indi, ciğerlere indi denir.
Tabii artık normal bir soğuk algınlığı artık alt solunum yolu enfeksiyona iniyor diye düşünmek lazım böyle bir tabloda.
O zaman da tabii ilerlemiş aşamada tedaviyi daha zor hale getirebiliyor.
Tabii tedavi daha zor hale getiriyor, daha kompleks hale getiriyor. Belki ayaktan tedaviden artık uzaklaşıyoruz. Bazen yatırmak gereklilik olabiliyor.
Hı hı.
O açıdan iyi takip etmesi ailelerin önemli.
İşte yani üst solunum yolunu çok fazla uzatmadan tedavi etme gereksinimi de oradan çıkıyor.
Tabii, tabii. Kronik hale getirmeyeceğiz, geciktirmeyeceğiz.
Doğru yani. Yani işte e, yan etkileri de veya komplikasyon dediğimiz bizim ilerleyen safhada e, orta kulak, kulak iltihapları ve alt solunum yoluna e, sinüzite, evet, daha ileri yaş gruplarında da sinüzite yol açabilecek.
Evet, zatürreye, bronşite doğru çevirtmemek lazım.
Onun için e, vakitlice tedavi etme gereksinimi de var. Yani bazen hani üst solunum yolu yani şey yapıyoruz, hafife alabiliyoruz ama e, ilerlediği zaman da e, daha daha büyük sağlık problemlerine yol açabilir.
Sıkıntılara yol açıyor.
E, teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Hızlıca e, önümüze çıkabilecek soruları konuştuk. Sizden gelen sorulara da yanıt verdik. E, ağzınıza sağlık diyoruz doktor bey.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için de teşekkür ediyoruz. Sorular olursa e, videonun altına e, veya e, doktor bey'e de e, özellikle iletebilirsiniz. Biz sorulara da cevap vermeye çalışacağız sonradan gelen sorulara. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.